Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Her yıl milyonlarca bebek sağlıklı bir şekilde dünyaya gelirken bazıları hayatlarının ilk anlarından itibaren ciddi sağlık sorunlarıyla mücadele etmek zorunda kalıyor. Bu nadir durumlar arasında yer alan doğumsal göz kapağı yokluğu sadece estetik bir sorun olmanın ötesinde göz sağlığını doğrudan tehdit eden, acil tıbbi müdahale gerektiren ciddi bir anomalidir. Peki doğumsal göz kapağı yokluğu tam olarak nedir ve bebekleri nasıl etkiler?
Doğumsal göz kapak yokluğu, göz kapağının doğumda eksik veya tam gelişmeme durumudur. Göz kapağı olmayan çocukların öncelikle temel olarak bir göz muayenelerinin çok düzgün bir şekilde yapılması lazım. Çünkü göz kapağı olmayan çocuğun lensinde de problem olabilir, korneada da problem olabilir. Göz arkasında optik sinirde, makula dediğimiz retina tabakasında da problem olabilir. Onun için temel bir göz muayenesinin öncelikle yapılması lazım. Bazen sendromlara eşlik ettiği için bu durumun genel muayenesinin de çok iyi yapılması lazım. Göz kapak yokluğunun eğer ek bulgular veya ek hastalıklar varsa bunlar da öncelikle tedavi edilerek göz kapak yokluğunun da artık tedavi sürecine geçilmesi gerekir. Ameliyatın başarı oranı profesyonel, bu konuda tecrübeli, geçmişi olan, bu ameliyatı daha önce yapılmış yerlerde ameliyat olan hastalarda neredeyse tama yakın başarı olmaktadır. Onun için bu konuda ailenin daha çok tecrübe ve daha önceki tecrübelerine güvendiği hekimlerle iletişime geçmesini tavsiye ederim.
Doğumsal göz kapağı yokluğunun tedavisinin geciktirilmesi bebeğin göz gelişiminde kalıcı sorunlara yol açabilir.
Şimdi göz kapağının fonksiyonlarından biri gözü örtmek olduğu gibi bir yandan da gözü tutmak gibi bir fonksiyonu var. Yani gözün öne doğru gelişini, aşağı doğru düşüşünü göz kapakları kontrol eder. Onun için göz kapağı, alt göz kapağı olmayan bir çocukta göz ne olacak yer çekiminin etkisiyle biraz öne doğru gelecek, biraz aşağı doğru gidecek. Yani zaman geçtikçe göz kapağının fonksiyon bozukluğundan dolayı gözün yeri değişmiş olacak. Bu neye sebep olacak? Yüz asimetrisine sebep olacak. Yani bizim beklememiz pozitif bir durum değil, hasta için, çocuk için negatif bir durum oluşturur. Yani bu durumun genel olarak hastanın önce güzel bir göz muayenesi yapılacak, genel durumu ortaya çıkarılacak ve göz kapak ameliyatının bir an önce geciktirilmeden yapılması gerekir.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.